Ankara'dan ve yirmi üç dakika programından herkese merhaba. Yine farklı bir konuk ve konularla sizlerle birlikteyiz. Peki konularımız ne? Hemen kısaca size aktarmak istiyorum. Dursun Çiçek'in C H P'nin tezkereye hayır demesine ilişkin önemli açıklamaları oldu. Bunları konuşacağız. Göçmenler ve muz mevzusu. Bunun yanında Aslı Aydıntaşbaş'ın Türkiye'de artık sistematik işkence yok açıklaması, H D P'nin anketlerde düşen oy oranlarını ve tabii ki Halk İttifakı'nı konuğumuz H D P M Y K üyesi Veli Saçılık olacak. yirmi üç dakika başlıyor. Konuğuma dönüyorum. Duyduk zilin sesini. Veli, hoş geldin.
Hoş buldum, sağ olun.
E, geçmiş olsun Covid'in ve yeni atlattın. Ayağının tozuyla özgürlüğüne kavuşur kavuşmaz yanımıza geldin. Teşekkür ediyorum öncelikle bunun için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Çok sağ ol. Hemen izleyicilerimize şöyle kısaca, e, birkaç bilgi vermek istiyorum. Veli ile ne konuşacağız? Veli biliyorsunuz H D P M Y K üyesi. Bunun da altını çizmekte yarar var. Dursun Çiçek'in çok ilginç açıklamaları var. Bence çok ilginç ki sence de öyledir. Bununla birlikte göçmenler ve bir muz sorunumuz var. Kocaman böyle bir sorunumuz oluştu. Ee, Nevşin'in programında, Nevşin Mengü'nün programında Aslı Aydıntaşbaş artık sistematik bir işkence olmadığını iddia etmişti. Sonrasında böyle bir şey söylemediğini, sözlerin cımbızlandığını söyledi ama onu da Veli ile konuşacağız. Tabii ki, e, bir halk ittifakı söz konusu. Acaba olur mu? Bunu da detaylandıracağız. E, Veli ile birlikte Veli'yi görmüşken H D P'siz sorular olmaz tabii ki. H D P'nin anketlerde oylarının kısmen de olsa düştüğünü görüyoruz. Bunun nedenlerini, niçinlerini konuşacağız. Ve tabii ki Demirtaş ve Kavala. Başlıyoruz. Dursun Çiçek'in açıklamaları. İsterseniz kısaca bir so-, hatırlatalım izleyicilerimize. Dursun Çiçek ne demişti? C N N programında e, C H P'nin tezkereye hayır demesi noktasında biz zaten tezkerenin geçeceğini biliyorduk. Eğer geçmeseydi müdahale eder, o oyu evete çevirirdik minvalinde sözler sarf etti. Bunu nasıl okumak gerekiyor?
Ben de biz de diye ekledi bunu ve e, şunu merak ediyorum. Bu biz kim, kim acaba?
Biz kim? Evet.
Ve ayrıca dokunulmazlıkların kaldırılmasında Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ milletvekillerinin tutuklanmasında anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz sözünde bu bizler var mıydı içinde? Yani o oyun evete dönüşmesinde bizler var mıydı? Merak ediyorum. Şimdi bu kişi sıradan bir kişi değil. Dursun Çiçek C H P'de milletvekilliği yapmış, Ergenekon davalarında yargılanmış bir kişi ve e, bir Mete Yarar'la Ahmet e, Hakan'la bir programa çıkıyor. C H P'nin C N N yasağına olmasına rağmen o programa çıkıyor ve diyor ki çok büyük bir laf, Yani C H P aslında hayır verirdi ama zaten evet çıkacağı için evet verirdi ama bir e, garanti olduğu için böyle yaptı diyor. Hem C H P'yi ikiyüzlü gibi gösteriyor hem de kendisinin C H P'nin üstünde bir güç olduğunu ve C H P'nin üstünde de bir güç olduğunu söylüyor. Bu C H P için çok ciddi bir iddia. Yani C H P'nin direkt bu konuda bir açıklama yapması hemen kimdir bunlar? C H P'nin oyunu değiştirebilecek güçte e, ne yapıyorlar? C H P'nin neresindeler? Ben buradan soruyorum. Yani direkt e, aslında C H P'yi kutladığımız, çok iyi yaptı, sarayın peşine takılmadı dediğimiz yerde aslında bir polim yaptığını ve e, numara çektiğini söyleyen bir kişi var karşımızda. Bunu bizim sorun etmemizden ziyade C H P'nin sorun etmesi ve direkt müdahale etmesi gerekiyor bu konuya.
Şimdi siyasetle başladık, siyasetle devam edelim. Evet, bu, ııı, C H P'nin bu tutumu kimileri tarafından tarihi bir dönüm noktası olarak görüldü. Eee, Kılıçdaroğlu'nun artık önemli bir değişime gittiği ve çok cesur adımlar atıyor diye yorumlandı. Fakat Dursun Çiçek'in bu açıklamasıyla birlikte kafalarda soru işareti oluştu ve sen bunu çok açık bir şekilde de ifade ettin. Eee, siyasetten gidelim, diğer konuları biraz arkaya bırakalım bence. Eee, biliyorsun, ııı, Cumhur ve Millet İttifakı var, eee, şu süreçte ve Cumhur İttifakı'nın oylarının düştüğünü görüyoruz anketlerde. Bununla birlikte Millet İttifakı da büyüyor. E, cephe belki biraz daha genişleyecek ve burada H D P'nin kilit rolü önemini yitirecek gibi duruyor. Tabii bunlar sadece, e, flu alanlar. Şimdilik biz sadece öngörülerimizi konuşuyoruz. Böyle bir durumda H D P'nin, e, Millet İttifakı içerisindeki rolü, e, önemini yitirirse bir halk, e, ittifakı olabilir mi? Orada bir, e, ittifak görüşmesi ya da böyle bir öngörün var mı?
Önce şunu söyleyeyim, bizim Millet İttifakı içerisinde bir rolümüz yok.
Hı hı.
Millet İttifakı'yla bir e, herhangi bir ortaklığımız, herhangi bir görüşmemiz de yok.
Evet, evet.
Yani bu çok net ve H D P olarak sürekli şu cümleyi kullanıyoruz.
Hı hı.
Biz üçüncü yolu, üçüncü e, cepheyi örgütleme, üçüncü taraf olma, yani saray, e, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı gibi sistemin birer parçası değil, sistemin dışında bu sistemi değiştirecek, gerçek anlamıyla demokrasiyle buluşturacak alternatifi yaratma, demokratik alternatifi yaratma, halk ittifakını yaratmak gibi bir amacımız olduğunu söylüyoruz. O açıdan e, Millet İttifakı'nın oylarının yukarı çıkması, Cumhur İttifakı'nın düşmesi, Millet İttifakı'nın tek başına seçilebilir duruma gelmesi bizi aslında çok ilgilendirmiyor. Tabii ki siyaseten ilgilendiriyor, tabii ki biz bunları gözlemliyoruz ama şöyle e, ilkelerimizi, siyasi ilkelerimizi bunun üzerine inşa etmiyoruz, bunun üzerine kurmuyoruz. Biz oy kaybedeceğimizi bildiğimizde de doğrularımızı, ilkelerimizi her zaman söylüyoruz. Bu açıdan e, bir sorun yok ama şunu da söyleyeyim, hani e, anketler nasıl söylüyor bilmiyorum ama bizim e, mevcut durumda e, dışında bırakılabileceğimiz bir şey yok.
Hı hı.
Çünkü elli artı birdir e, Cumhurbaşkanı'nın seçilmesinde ve e, şu andaki anketleri de gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla herhangi bir şekilde H D P'nin oyu olmadan yüzde elliye yaklaşabilen bir Millet İttifakı görmüyoruz. Burada e, H D P e, doğal olarak kilit noktayı koruyor. Ayrıca biz saray e, rejiminin çökmesi için zaten her türlü fedakarlığı yapıyoruz, her türlü duruşu sergiliyoruz. Burada Millet İttifakı ile ilgilenmiyoruz, sarayın kaybetmesiyle ilgileniyoruz. Kaybettirme, halklara kazandırma stratejisini güdüyoruz. Bunda da e, kararlıyız diye düşünüyorum.
Aslında anket, son yapılan anketlere baktığım zaman H D P'nin oylarında e, düşüş olduğunu görüyoruz. Ciddi bir düşüş yok ama e, bütün aslında anket şirketi sahiplerinin şöyle de bir e, cümlesi var. H D P'nin oyu çok fazla tahmin edilebilir değil. E, yükselme ihtimali de var diyor ama o düşüşü de görmemezlikten e, gelemeyiz. Bu düşüşün nedeni e, ne olabilir bir H D P M Y K üyesi olarak?
Ya öncelikle H D P'nin oylarının seç-, e, ölçülebilmesi zor bir durum.
Evet.
Bunu söyleyelim çünkü telefon ettiğiniz, birisine telefon ettiğinizde hangi partiye oy vereceğiniz dediğinizde, yani Kürt seçmen, H D P'li seçmen buna direkt cevap vermekte zorlanır. Çünkü H D P'liyim demek, e, şu anda on üç bin insan H D P'den dolayı cezaevinde, yani vebalı hale getirilmiş, böyle, e, H D P'yi ağzına alanın direkt tutuklandığı, ben Kürdüm dediği için insanların gözaltına alındığı bir ortamdayız.
Evet.
Dolayısıyla ben, e, anketlerin samimiyetsiz değil ama bunu ölçemeyecekleri fikrindeyim. E, bizim oylarımızda düşüş oluyor mu? Sahayı geziyorum. Yok, yani kesinlikle kendi seçmenimizden size artık oy vermeyeceğiz cümlesini bir kez bile duymadım ben. Ama, e, şöyle bir şey olabilir. İnsanlar barajı geçsin diye vermiş olan, destekleyen insanlar olabilir. Bunlar Millet İttifakı'nın, e, daha büyümesi için ya da H D P'nin zaten barajı geçtiğini düşündüğü için şu anda başka şekilde kendilerini tanımlamış olabilirler. Normaldir. Ama seçim atmosferi gelip çattığında H D P kendi ilkeleriyle, kendi duruşuyla saray rejimini çökertecek bir tarzı ortaya koyduğunda bu dengenin çok değişeceğini biliyoruz.
Göçmenler ve muz sorununa gelelim dilersen.
Evet. <laughs>
Biraz siyasete virgül koyalım çünkü çok fazla ciddi konular konuşuluyor. Aslında bu da oldukça ciddi bir konu da siyaset beni bir yerden sonra artık boğmaya başlıyor ve farklı alanlara yönelmek istiyorum.
Evet.
Ee, evet, galiba Türkiye'de dünyada bir örneği yok. Muz yedikleri için insanlar e, sınır dışı edilme tehlikesiyle karşı karşıyalar. Ee,
Şimdi ben H D P e, Göçmen ve Mülteciler e, Komisyonu eş sözcüsüyüm.
Ve sadece ve sadece sağcılarla, sadece A K P ile M H P ile mücadele etmiyorum. Hem solcularla, hem sosyalistlerle, hem de H D P, H D P seçmeniyle mücadele ediyorum.
Senin de işin zor. <chuckles>
Çünkü bu konuda çok fazla yanlış bilinen, doğru bilinen yanlışlar var. Yanlış bilinen doğrular var ve ön yargılar var çok fazla. Ee, bunu mevcut havuz medyası e, körüklediği gibi mevcut sistem partileri de körüklüyor. Dolayısıyla göçmenlere karşı aşırı bir ön yargı var. Bizim kitlemizde de özellikle e, Suriye'de gelişen savaşta Selefilerle olan çatışmalar, on Ekim katliamı, Suruç katliamı ve benzeri şeyleri aldığımızda bütün Suriyelilerin sanki hükümet tarafından desteklenmiş Selefilermiş gibi algılanma gibi durumu var. Bu çok ciddi bir problem. Bir de e, insanlar şöyle A K P'yi hedef almak yerine, yani A K P yoksullaştırıyor insanı, e, işsizlik gitgide artıyor ve e, göçmenleri araçsallaştırıp e, Avrupa Birliği'ne karşı kullanıyor, e, siya-, diğer partilere karşı kullanıyor. Bu araçsallaştırmayı e, bir e, göçmenleri hedef haline getirmek gibi bir şeye dönüşüyor. Halbuki biz diyoruz ki yaşadığınız her şey A K P M H P'nin politikalarından kaynaklıdır. Yoksullaşmanın kendisi de, işsizliğin kendisi de, bunların hepsi bunların e, bu A K P M H P siyasetinin sonucudur. Türkiye'de yaklaşık altı milyon göçmenin bir anda gelmiş olması da o göçmenlerin sorunu değildir. Bu A K P'nin siyasetidir. Bu savaş siyasetinin sonucudur. Soruyu şöyle sormak gerekir diye söylüyoruz. Bir Suriyelilerin Türkiye'de ne işi var değil, bizim Suriye'de ne işimiz var?
Türkiye'nin.
Biz neden bu savaşı başlattık, bu savaşı körükledik ve bu savaşın sonuçlanması için neden elimizden geleni yapmıyoruz? Yani bu sorular sorulduğunda doğru yere varılacak. Bu muz tartışması da şöyle başladı. Ee, bir pazarda bir Suriyeli kızcağız uzatılan şeye işte biz de burada yaşıyoruz, emeğimizle yaşıyoruz dediğinde bir hanımefendi oradan bunlar muz yiyor, biz yiyemiyoruz. Bunlar işte kuaföre gidiyor diyor. Sonra birçok kişi etrafına gelip siz işte sırtımızdan geçiniyorsunuz gibi suçlamada bulunuyor. Bakın bunu sol cenaha da herkese de söylüyorum. Direkt söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Bir e, göçmene evine defol git, sen misafirsin, haddini bil ve benzeri gibi cümlelerin tamamı ırkçılıktır. Yani bunu bu standardı öncelikle tuta, e, bir aklımızda tutacağız. Şimdi göçmenlerin Türkiye'ye gelmesini, kontrolsüz gelmesini, ortaya çıkan sorunları konuşuruz. Bunlar sorun değil demiyoruz biz. Bunlar sorun ama bu sorunun kendisi siyasette bitiyor. Kendi orada bitiyor. Bizim uluslararası e, anlaşmalara göre, insan haklarına göre göçmenlere haklarını vermemiz lazım. Şimdi e, Göç İdaresi şöyle bir e, bildiri yayınladı. Dedi ki İşte muz yeme videoları çekenler on bir kişiyi gözaltına aldık ve hemen yurt dışı yapacağız. Yurt dışına göndereceğiz. Geri Suriye'ye göndereceğiz.
Sınır dışı diyelim.
Sınır dışı e, edecekler. Peki Suriye'de savaş devam ediyor mu? Ediyor. Peki bu kişilerin suçu suçsa eğer, hani ortada bir suç yok da, suçsa eğer kişi yargılanır. Yani sınır dışı etmek diye bir şey öyle kolay bir şey değildir. Mahkeme olmadan, herhangi bir uluslararası sözleşmeye uymadan, hukuka uymadan siz sınır dışı edemezsiniz.
Ya düşünsenize şey oluyor ya, böyle caps'ler oluyor ya, sınır dışı edildi. Neden? Muz yediğim için.
<chuckles> Yani bu, ve bunu da savunan birçok kişi var.
<laughs> Hayır ama gerçekten.
Bir şey tabii ki edecek. Onlar misafir, haddini bilsin. Hayır, misafir değil. Hiç kimse misafir değil. Öyle bir şey yok. Bu insanlar on yıldır burada. Şu an Türkiye'de doğan bir çocuk on yaşında ve okula gidiyor. Sen hadi, hadi ülkene git diyemezsin. Böyle bir şey yok. Almanya Türklere bunu diyemez. Ne bileyim Amerika Meksikalılara böyle bir şey diyemez. Dünyanın hiçbir yerinde diyemez.
Aslında biraz tersten düşünsek böyle bir durum e, Almanya'da yaşayan e, bir Türkiye'nin başına gelmiş olsa idi acaba bu toplum nasıl bir tepki gösterirdi?
Ee, şöyle diyecektik. Merkel ırkçı, Almanlar ırkçı, bunların hepsi Nazi işte falan diyeceklerdi. Çünkü insanların ifade özgürlüğü var. Velev ki suç işlediğini varsayalım. Şimdi suç da olabilir. Yani burada bir Suriyeli, Suriyeli diye bir şey yok. Bunun içinde e, suça eğilimli insanlar var. Ne bileyim çeşit çeşit katmandan insanlar var. Bunların arasında birçok suç işleyen olacak, olmayacak. Yani şimdi bir kişi suçun e, yasallığı diye bir şey var. Yasada karşılığı diye bir şey var. Siz her suç işleyeni tamam biz sınırın önüne oraya koyalım, ÖSO'culara verelim, IŞİD'çilere verelim diyecekseniz siz muz cumhuriyeti olursunuz. Sizin anayasanız yok demektir. Sizin uluslararası sözleşmelere riayetiniz yok demektir. Genel anlamda hukuku, bütün e, kanunları ortadan kaldırmışsınız demektir. Ya şimdi e, insanları sınır dışı etmenin belli kuralları bilmem neyi var. Bir de göç idaresi, sen nesin ki? Yani senin insanları gözaltına aldırmaya yetkin ne ki? Sen insanları gözaltına aldıramazsın. Böyle bir yetkin yok. Sen insanları kimliklendirirsin, haklarını, hukukunu korumakla, o kanunları uygulamakla yükümlüsün. Sen işte gözaltına aldılar, oh şimdi de sınır dışı edilecek. Bir de sınır dışı etmeye göç idaresinin ne yetkisi var? Mesela bunu açıklıyor. Bakın insanlar dinlerken e, Türkiye'de yasa, hukuk pek bile, e, biz artık ona özlemle bakıyoruz. Çok geride kalmış bir şey ya. İşte bir kimse şunu sormuyor. Ya göç idaresi sınır dışı etmeye nasıl karar verebilir?
Böyle bir karar, böyle bir yetki kimde olabilir? Mahkemede olabilir. Yani mahkemeler dışında bir insana cezalandırmak kime, e, kimin haddine ki? Ama işte bir İçişleri Bakanı siz evi yıkın, bi-, biz, biz görmezlikten geliriz, sabah da geliriz, <clears throat> e, işte makinayla temizleriz dediği bir noktada işte,
Mahkemeler bizim peşimizden gelsin diyor. Öyle bir söylemi var.
evet, evet. Yani
Yani suça teşvik ve suça çağrı var aslında orada dönüp baktığımızda.
ben o yüzden, e, halkımıza diyorum ki ya gelin herkes hukuka uysun, herkes adalete uysun, herkes uluslararası sözleşmelere uysun. Kimse kimseye sen misafirsin defolup gideceksin falan gibi ırkçı cümleler kurmasın. Bir de bu sosyal medyada sürekli göçmenleri düşmanlaştıran bu, e, haber sitesi altında böyle provokatif ekipler var. Kimse bunlara kulak asmasın. Yani, e, Suriyeliler suç makinesi değil, Afganlar suç makinesi değil. E, Suriyelilerin içerisinde suçlu insanlar olabilir, Afganlar içerisinde olabilir, Türklerin içerisinde olduğu kadar, olacağı kadar. Ceza sistemi bellidir. Herkes hukuka uysun ve insanla, insanların, e, özgürce yaşadığı, Orta Doğu'da savaşın olmadığı ve herkesin yurduna dönebildiği ortamı sağlamak için hep beraber el ele verelim. Yani mesele budur.
Eee, sanırım üç yıl önceydi, bir röportaj yapmıştım Okmeydanı'nda Suriyeli kadınlarda kendi emekleriyle ayakta durmaya çalışan ve aynı zamanda üreten Suriyeli kadınlardı. Eee, o kadınlarla konuştuğum zaman içlerinden biri şöyle demişti, işte, eee, yaşadıkları ayrımcılığı anlatırken zannediyorlar ki biz keyfimizden buraya geldik. Eee, bizim buraya gelirken izlediğimiz yol, burada yaşadıklarımız hiç kimsenin tahmin edemeye-, edemeyeceği ağırlıkta ve bugün benim fırsatım olsa, eee, geri döneceğim, ne olur bizi bağrınıza basın demişti gözyaşları içerisinde. Ben bunu hiç unutmuyorum ve sanırım, eee, biraz, eee, empati, eee, yapmak gerekiyor, eee, bu noktada. Şimdi Nevşin Mengü'nün programında Aslı Aydıntaşbaş'ın, eee, sistematik işkence, eee, artık Türkiye'de yoktur sözleri, eee, çok konuşuldu. Aslında, eee, sosyal medyadan çok tepki aldı. Sen de takip etmişsindir. Sonrasında Aslı Aydıntaşbaş bir açıklama yaptı. Sözlerim kırpıldı dedi, cımbızlandı dedi. Öyle demek istememiştim minvalinde bir açıklamaydı. Bu soruyu sorabileceğim <laughs> sistematik işkenceye maruz kalmış insanlardan biri olarak ne diyorsun sen?
Yani bir kere, e, Aslı Aydıntaşbaş'ın savunusunu ş-, e, yani doğru bulmuyorum. Çünkü ortada bir video var.
Hı hı.
O videoda konuşmanın tamamı var. Yani o konuyla ilişkili konuşmanın tamamı var.
Evet.
Buradan bir cımbızlama bir şey olamaz. Hani şöyle, siz benim konuştuğumu eğer gazeteye yazıyorsanız, içinden bir cümle almışsanız ben bunu iddia edebilirim ama videoyu koymuşsanız, şu konuştuğumuz videoyu, Yani size cımbızladığınızı iddia edemem. Bence bu yanlış bir suçlama, haksız bir suçlama. Kendisi açıkça şunu söyledi. Dedi ki Türkiye Batı sayesinde, e, Batı'nın etkisiyle Türkiye'de işkence kalmadı, sistematik işkence kalmadı. Belki bir iki tane kötü muamele olabiliyordur dedi. Şimdi söylediği şey bu. Bir iki tane yanlış var bunun içerisinde. Birincisi Batı'nın sayesinde demesi ki e, Cumartesi Annelerin mücadelesini biliyoruz. İşkenceye karşı insanların ne kadar çok büyük mücadeleler verdiğini, bedeller ödediğini biliyoruz. Türkiye'de e, buna karşı örgütlenmenin, genel anlamda sendikaların, kitle örgütlerinin nasıl sürekli işkenceyi teşhir ettiğini ve işkence görenlerin de çıktıktan sonra bunu nasıl teşhir ettiğini, dünya çapında duyurduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz mesela kendi üzerimden de örnek vereyim. Ben cezaevinde işkence görmüş, kötü muamele görmüş bir kişi olarak mahkeme sürecini tamamen bir mücadele sürecine çevirdim. Şimdi burada Avrupa Birliği şunu demiş, bunu demiş, olumlu diyecek hiçbir şeye kulak ardı etmiyoruz. İyi demiş yani, eğer iyi bir şey dediyse demiştir. Ama burada Veli'nin verdiği mücadeleyi, Ayşe'nin verdiği mücadeleyi, genel anlamda toplumun verdiği mücadeleyi hiçleştirerek Batı sayesinde oldu demek büyük gaflet, büyük haksızlık. Onun dışında da Türkiye'de şu anda cezaevlerinde bakın geçen ay on üç insan ölmüş. Cezaevinde on üç insan ölmüş. Bu kolay bir şey, böyle hemen söylüyoruz. Geçen ay, yani geçen on yılda değil, geçen ay ve şu anda cezaevinde hasta tutsak, tutuklu diyebileceğimiz yüzlerce insan var ve hasta deyince şöyle olmasın, gripti falan bir şey değil. Yani ölüm döşeğinde olan, her an ölecek olan yüzlerce insan var ve bu insanlar bırakılmıyor. Bu bir işkencedir. Ve e, insanlar kaçırılıyor. E, kaçırıldıktan sonra aylarca e, gizli yerlerde sorgulanıyor ve kendi isimlerine de şöyle biz bilinmeyenleriz diyerek adlandırıyorlar. Hangi arabaya bindirildiği, nasıl kaçırıldığı olmuş bilinmesine rağmen e, savcılar soruşturma açmıyor. Ve e, Ankara'da mesela şu anda Ankara'dayız. Ankara'da öğrenciler kapı önünden kaçırılıp bilmem boş araziye bırakılıyor. E, gözaltında e, Afyon'da yapılan işkenceyi biliyoruz. Ankara Emniyetinde yapılanı biliyoruz. Bir de şunu söyleyelim. İşkence, e, Şebnem Korur Fincancı'nın söylediği gibi T T B Başkanı, işkence mekan değiştirdi. Şu anda e, her biz Ankara'da gösteri yürüyüş gibi yasal hakkımızı, kanuni hakkımızı kullandığımızda sopa yiyoruz. E, polis etrafımızı çeviriyor, yere yatırıyor ve kalkanların içerisinde gazetecileri de uzaklaştırarak
Üç, son üç dakikamız.
uzaklaştırarak dövüyor, işkence ediyor. Ben bunu defalarca yaşadım. Sırtıma binip kafamı yumruklayarak ve arabanın içine attıktan sonra da gaz sıkarak devam ediyorlar. Bunlar işkence değilse ve özellikle herhangi yasal haklarınızı koruduğunuz ve konuştuğunuz için size otuz yıl hapis veriyorlarsa, işte müebbet hapis peynir ekmek gibi dağıtılıyorsa, yani şu Kobane davasında olduğu gibi ve birçok davada olduğu gibi insanlara habire müebbet hapisler veriliyorsa tek Evet, Ayşe Gökkan'a otuz yıl verildi.
Ayşe Gökkan'a otuz yıl verilmişti yanlış hatırlamıyorsam.
Daha birçok kişiye şu anda şeyde Kobane davasında bir tweet yüzünden insanlara otuz altı kez ağırlaştırılmış müebbet isteniyor. Yani bunların hepsini topladığımızda, cezaevlerinde yaşadığımızda Türkiye'de işkence işte artık yok falan, bu biraz Amerika'dan rahat konuşmak gibi oluyor. Yani böyle bir şey e, değil. Türkiye'de sistematik işkence devam ediyor. Bir de e, işkence eskiden tedavi edilip saklanan, inkar edilen bir şeydi. Bugün fotoğrafını çekip polis şeye veriyor, e, basına veriyor. Biz işte mantar toplayan köylüleri dövüyorlar, helikopterden atıyorlar. Bunları da e, herkese e, servis ediyorlar.
Veli, çok çok teşekkür ederim. Keşke bir yirmi üç dakikamız daha olsa seninle böyle, e, konuşmaya devam etseydik. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür Ben teşekkür ederim.
Tekrar geçmiş olsun bu arada. yirmi üç dakika izleyicileri, yirmi üç dakikanın sonuna geldik. E, konuğumuz H D P M Y K üyesi Veli Saçılık'tı. Dursun Çiçek'in açıklamalarını, göçmenler ve, e, muz kararını, e, Nevşin Mengü'nün programında Aslı Aydıntaşbaş'ın açıklamasını, Halk İttifakı'nı, e, tabii olacak mı programın içerisinde vardı, dönüp geriye, e, izlersiniz. E, ve H D P'nin son anketlerde oylarının birazcık da olsa düşüşünü, e, Veli Saçılık'la konuştuk. Başka bir programda farklı bir konu ve konukla birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.